PES 2013 SRY 2 YPSTR ps3.org yöneticileri tarafından hazırlanmaktadır. PS3 platformu için hazırlanan yamalar arasında bir genelleme yapılması gerekirse üst sıralarda yer almaktadır. Bu yamanın özellikleri genel olarak konuda belirtilmiştir. Özet geçmek gerekirse PTT 1. Ligi, Bundesliga ve Süper Lig mevcuttur. Şu videonun çekildiği ve yayınlandığı tarihten itibaren ki olan bütün transferler ve kadro güncellemeleri yapılmıştır. İşte oyunda HD çim yamaları, Stat, Lig TV işte veya diğer skor tabelaları, arka plan videoları, müzikleri vesaire eklenmiştir. Oyuncu yüzleri, yüz çalışması da yapılmaktadır. Bunlar güncelleme olarak yayınlanacaktır. Bu oyunu sadece kırık kasa sahipleri kullanabilirler. Orijinal kasalara kuramazsınız. Çünkü bir oyun olarak paylaşılacaktır. Daha fazlası ve devamı için bizi takip etmeye devam edin. Evet. Gördüğünüz gibi oyun Datapack 6.0'da içermektedir. Yama kurulumunda hiçbir sorun yaşamamamıza sebep olacaktır bu da. Evet. PES 2013 SRY V2'nin ana sayfası. Şeffaf bir menü tercih edilmiştir. Gördüğünüz gibi 1080p formatında arka plan videosu ve HD 1080p çözünürlükte videolardan elde edilmiş MP3 müzikler eklenmiştir. Eski ilk çıkan seri 1'e göre oldukça büyük bir gelişme vardır yamamızda. İsterseniz bir liglere ve takımlara göz atalım. Gördüğünüz gibi menülerde farklılıklar, resimler, görsel efektler. Evet. Siz de biliyorsunuz ki PES 2013 oyununda 51 tane logo sınırı vardı. Bu yamayla bunu tamamen ortadan kaldırdık. İstediğimiz takımı istediğimiz logoyu koyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi İngiltere Ligi full lisanslı ve orijinal logoları.
Evet. Bundesliga Ligi. 2013-2014 sezon formaları yer almaktadır bu liglerde ve her birinin amblemi mevcuttur. Lisanslıdır. PES 2013 SRY V2 Data Pack güncellemeleri olacak. Bu güncellemelerde formaları sırt ve şort reklam logolarına kadar eklemeyi planlıyoruz. Süper Lig. PTT 1. Ligi. Kadrolar sürekli güncellenecektir. Söylediğimiz gibi yamayı sürekli güncel tutmak amacı adına çalışmalarımız devam etmektedir. Eğer bazı hatalar fark ederseniz geri bildirimlerde bulununuz. Avrupa takımları, milli takımlar, Klasik Türkiye, Fenerbahçe, Klasik Galatasaray, Beşiktaş ve Galatasaray. Evet. Gördüğünüz gibi 2014 sezon formaları yer almaktadır. Yeni futbol topları eklenmiştir. Statların orijinal fotoğrafları eklenmiştir oyunumuza. <clears throat> Ve tribün yapıları, taraftar yapıları ve çim efektleri eklenmiştir. Gerçek fotoğraflar. <clears throat> Düzenle menüsü, görsel efektler yapılmıştır. Gördüğünüz gibi oyuncular forma görünümlü. Teknik direktörler aşağıya eklenmiştir alt bölüme. Avrupa'nın ünlü teknik direktörleri.
Bu arada belirttiğim gibi en son kadrolar ve transferler mevcuttur. Sizin de gördüğünüz gibi. Yani bu transferlerin hepsi mevcut. Gördüğünüz gibi en son. Ve bu arada bütün takımların, yani Avrupa, PTT ve Süper Lig'in kadro dizilişleri bu sefer elden geçirilmiş. Bütün takımlar doğru taktiklerle dizilmiştir. Eski yamalarımızda işte kaleci defansta veya forvet defansta oluyordu. Bu hatalar giderilmiştir. Zaten yeni güncellemelerimizle de bunlar daha da toparlanacaktır. Şu anki yamada bunların hepsi full düzeltilmiştir. Evet, Sky Sport, skor tabelamız. Bu arada güncellemede şöyle bir özelliği de geliştirmeye hedefliyoruz. Türkçe Spiker'in yapmış olduğu, TürkçeSpiker.com'un yapmış olduğu spiker yamasında PTT Lig oyuncuları için isim seslendirmesi yapmıştı. Bunları PlayStation platformuna uyarlayamamıştık.
Sizlere
Bununla ilgili çalışmalarımız da devam edecek.
Ve değerli meslektaşım Ali Kerim Öner bu muhteşem mücadeleyi sizlere anlatmak yaşında.
Türkçe spiker ve oyun içinde Türkçe menü yapmak istiyorsanız eğer cihazınızın kırık olması gerekmektedir.
Herkese merhabalar. Tribünlere bakın.
Eğer Türkçe menülü PES oyunu istiyorsanız Avrupa versiyonunu PES 2013 almanız gerekmektedir.
İşte 11'leri ve saha dizilişleri.
Bu yama PS3 platformu için hazırlanmaktadır. Evet, genel olarak kadrolara bir göz atmak gerekirse.
Yüz yamalarımızın çalışmaları devam etmektedir.
Looking at me, you make me feel, yeah. You got a hold on me, I never met someone so different. Here we go, you're part of me now. You part of me, so where you go, I follow, follow, follow. Oh, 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 oh. I can't remember to forget.
Gördüğünüz gibi stadımızdaki efektler göze çarpıyor. Tribünler ve çimler.
Evet, maç başladı. Başlar başlamaz statta müthiş bir tezahürat, müthiş bir uğultu. İki takıma da başarılar.
Modric. Sneijder. Burak Yılmaz. Çok kritik bir müdahale savunma başarı pozisyonda. Vurabilir. Ceza sahasında. Kaleye bakıyor. Şutu gol! Durum 1-0. Jeneriklerden uzun süre inmeyecek bir gol attı.
Söylediğim gibi yüz yamamız bazı hatalardan dolayı durdurulmuştur.
Harika gerçekten. Olağanüstü.
Sarıyerli SRY 2 Datapack güncellemesinde yüz yamalarımız da aktif olarak eklenecektir. Bu sorun üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Genel hatlarıyla PES 2013 seriyi göz attınız. Oyunu indirmek için ve daha fazlası için yps-pc3.com ve yps-pc.com.